Evet, şimdi aklıma bir şey geldi. Temel konuşma yapmaya hazırlanıyormuş. Kürsüye çıkmış, bakmış ki konuşması yok. Benimki gibi. Sonra dönmüş demiş ki topluluğa, buraya çıkarken konuşmamı bir Allah biliyordu, bir ben. Şimdi artık Allah biliyor. <laughs>
Kadriye Hanım'dan Halime'yi isteyeceğiz.
Kadriye Hanım, Halime, ya sen annen yok mu? Sen ne isteyeceksin? Senden isteyeceğim. Ahir zaman ya. <laughs> Ankara, İstanbul arası gidiş geliş 1000 kilometre değil, 850 kilometre. Burada bir eksik var. Yol ücreti 80, gerçi sen yürüyerek gittin ama yürüyerek ölçülmez bu iş. Hayır, otoyol parası falan ödenmediği için olabilir. <laughs> Otoyol ücreti 89 değil, 70 lira. İkinci, Sayın Kılıçdaroğlu'nun dediği kamyondan bahsediyoruz. <laughs> İkinci.
Keyifli bir sohbet oldu. Binali Yıldırım simidini yiyor. Son sözler sizin.
Arkadaş öğlen yemeğini de bedavaya geldi.
Sığınarak şunu sormak istiyorum. Görevinizi teslim edemeyeceksiniz. Çünkü son başbakansınız. Duygularınızı alabilir miyiz?
Yani koltuk elimizde kaldı. <laughs>